Ve saddun an sebilillah ve kufrun bihi. Birisini öldürmekten daha büyük günah nedir? Ve kufrun bihi. Allah'ı inkar etmek azze ve celle ya da onun hükümlerini inkar etmek. Öyle adamlar var ki onlar yaşantılarıyla faiz, ona dair hükümleri inkar ediyorlar. Zinanın, fuhşun, kumarın, totonun, lotonun olmadığı bir dünya olmaz diyorlar. Bunlar olacak, dünyada zevk alacak, kâm alacak, eğleneceksin diyorlar. Bakıyorsun onların dünyalarına. Ne kadar Rabbimin talimatı, Allah'ın hükmü varsa onu inkar ediyorlar. Ve kufrun bihi. Müslüman, eğer sen oğluna, kızına, öğretmen kardeşim, sınıfına, müdür kardeşim, okuluna sahip çıkmazsan, onlar Allah Teala'nın hükümlerini, ayetlerini inkar eden anlayışlarıyla, ideologyalarıyla gelecekler, yıkacaklar, senden öğrencini alacaklar, Müslüman senden kızını alacaklar. Almadılar mı? 100 yıl önce. Fotoğraflara bakın. Anadolu'nun bütün şehirlerinde kadınların üzerinde %95 İslam kıyafeti, çarşaf görürsünüz. O çarşaflı anaların kızlarını bugün ne hale getirdiler? Eğer sen onların bu Allah'ın ayetlerini inkar eden programlarına, sanat anlayışlarına, düşünce sistemlerine sessiz kalırsan yıkacaklar seni. Ya ödül verirsen, İslam'a söven, Kur'an-ı Hakîm'e hakaret eden öyle gazeteciler var ki, öyle adamlar bilirim ben. Eğlence merkezlerinde aldatılan kadınlarla dolaşmaktan, Müslümanlara saldırmaktan başka bir mahareti olmayan yayın yönetmenleri bilirim. Onlara ödül vermek, İslam'a sövmeye karşı verilen bir ödüldür. Al, sen bu işe devam et demektir.